Selam, bugün sana başlıktan da gördüğün üzere neden herkesi memnun edemeyeceğini anlatacağım. Herkes adını verdiğimiz kavramın içerisinde çeşit çeşit insanlar vardır. Bazı insanlar sen hiçbir şey yapmasan da senden memnundurlar. Bazıları sadece memnun etmeye çalışmandan bile memnun olurken bazıları onu memnun eden biri olduğun için sana teşekkür de eder. Buraya kadar aslında pek de bir sıkıntı yok. Ancak bazıları var ki sen memnun etsen, elinden geleni yapsan da memnun olmaz. Sen birini memnun etmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu bildiğin için çırpınıyorsun. Ancak bazıları üzgünüm ama memnun olmaz. Nesnel olarak elinden geleni ve daha fazlasını yaptığını düşünsen bile o kişileri memnun etmen çok çok zordur ve bu noktada sen bir şey için çabalarken üstüne görmezden geliniyorsan o kişiyi memnun etmek zorunda değilsin. Sözlerimin yanlış anlaşılmasını istemem. Senden ricam dikkatli dinle. Herkesi memnun edemezsin çünkü herkes bir bütün değil. O sebepten sen yine kendi hakkına girmemek, kendini maddi ve manevi kullandırmamaya dikkat ederek insanları mutlu et ama unutma, herkesi mutlu etmek zorunda değilsin. Sen aklen ve vicdanen elinden geleni yap, gerisi muhakkak yoluna girer. Videonun bu noktasına kadar dinlediğin için teşekkürler. Sağlık ve başarıyla kal.